Nasıl?
Sadece İbn Rüşd yeter biliyor musunuz? O kadar büyük bir insan. Bugünkü itibariyle modern bilimin temelini atanlar hep Müslümanlar oldular. Eski Yunan felsefesiyle, eski Yunan medeniyetiyle ilgili eserlerin tamamını unutulmaktan kurtaranlar Müslümanlar oldular. Bu eserlerin hepsini çok geniş çaplı bir tercüme faaliyetiyle birlikte mütercimler heyeti, ki Beytül Hikme'dir bu. İlk dönem Abbasiler sürecinde ortaya çıkmış bir takım müesseselerde profesyonel tercümanlar eski metinleri önce Süryanice'ye sonra Arapçaya çevirdiler. Çok büyük harcamalar karşılığında. Ve biz bilimin, bakın bilimin, tekniğin terakki ettiğini görüyoruz. Çok ilginçtir. Müslümanlar mesela ilk İslam fetihleri sırasında birçok coğrafyaya gittiler. Gittikleri yerlerde medeniyet merkezleri gördüler. Mesela sadece İskenderiye'den örnek vereyim size.
Tamam.
Hazreti Peygamber'in mesela Mekke'den Yesrib'e, Medine'ye hicret ettiği dönemde Medine'nin nüfusu, Mekke'nin nüfusu en fazla olsun 8-10 bin.
Hımm.
Fethettikleri İskenderiye'nin, Antakya'nın nüfusu yüz binlerce insanın yaşadığı büyük şehirler. Ve burada mesela İskenderiye'de antik Yunan felsefesini, antik Yunan dönemini temsil eden bütün okulların, ekollerin okulları var.
Evet, evet.
Kurumsallaşmış. Çok geniş çaplı entelektüel faaliyetlerin yürütüldüğü. Sadece orada bir filoyu saysak Yahudidir. Bakın çok geniş bir Yahudi nüfus var. Çok büyük bir uygarlık merkezinden bahsediyorum. Müslümanlar gittiler o coğrafyayı ele geçirdiler. Amr bin Elas dönemi 642'dir Müslümanlar. Hazreti Ömer dönemi yani öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bakın gittikleri yerdeki bu şehirleri yakıp yıkmadılar. Oradaki birikimden faydalanma cihetine gittiler.
Hımm.
Ve bu yol ya ki aldıkları aslında Müslümanlara kapıyı açan nokta aslında bana sorarsanız hem Kur'an-ı Kerim'de oku emriyle başlayan, bakın oku emriyle başlayan bir kitaptan bahsediyorum. Hem Hazreti Peygamber'in onlara işaret ettiği yoldu. İlim Çin'de de olsa gidin alın. Bakın ilim Çin'de de olsa gidin alın. Yani bilime aslında İslam dünyasında Müslümanların bakışı budur. Bu olmalıdır. Mesela biz aynı dönemde Batı dünyasına bakalım. Yani 7. yüzyıl, 8. yüzyıl, 9. yüzyıl, 10. yüzyıl, ondan sonra daha Orta Çağ, Orta Çağ biraz daha ilerlesin, 16-17. yüzyıla kadarki süreçte bir karşılaştırdığımızda mesela biz Batı'nın o dönemde aslında İslam dünyasından uygarlık noktayı nazarından çok daha geride olduğunu görüyoruz.
Hımm.
Tabii burada çok detaylara giremiyorum ama ben size daha o zamanlar bu karşılaştırmaları yapmış işte Üsame İbni Münkız gibi birçok örnek gösterebilirim. Tıp alanında, hukuk alanında, her alanda Müslümanlar çok daha ileridir.
Evet.
İmparator Konstantinos'tan itibaren, yani bugünkü şu anda bulunduğumuz şehrin kurucusu ki 306'dan 337'ye kadar Roma İmparatoruydu.
Aynen.
O ilk defa olarak Roma İmparatorluğu tarihinde Hristiyanlara, ruhbanlara ve kiliseye çok geniş çaplı destek vermeye başladı ve bir ruhban sınıfı ortaya çıktı.
Hımm.
Bu ruhban sınıfı zamanla uhrevi Yetkilerinin dışında çok geniş çaplı dünyevi yetkiler de elde ettiler. Roma İmparatorluğu'nun aslında bürokratlarına dönüştüler.
Ha.
Ve bu süreçte biz onların bu yetkiyi, yani ruhban sınıfının bu yetkiyi insanlığın aleyhine bir surette kullanmaya başladığını görüyoruz.
Yani?
Yani mesela tekeline aldılar her şeyi. Kutsal metinlerin tercüme edilmesi yasak. Yani siz mesela Hristiyansanız kendi kitabınızdan okuma şansına sahip değilsiniz. Neden? Ya mesela bugünkü İncil'ler Yunanca yazılmıştır. Ama bunlar özellikle Hieronymus döneminde 5. yüzyılda Latince'ye çevrildi. Vulgata diye bir metindir o. Ve o standart bir metin teşkil etti. Latince metin. Roma Kilisesi Latince'nin dışında hiçbir dile çevrilmesine izin vermiyor. Neden? Çünkü diyor ki ben size anlatacağım.
O!
Yani siz bunu mesela buna teşebbüs edenler en ağır şekilde cezalandırıldılar. Başka nasıl kullandı bunu? Engizisyonla.
Hı hı.
Mesela siz bir şey söylüyorsunuz. Bu söylediğiniz kilisenin hasbelkader piskoposların ya da ruhbanların ya da Roma Kilisesi'nin genel geçer bir düşüncesine ters. Anında kendinizi piskoposluk mahkemesinde buluyorsunuz.
Hı.
Engizisyonda ve yargılanarak cezalandırılıyorsunuz. Veya kilise zenginleşmek için bir takım yollar, yöntemler bulmuş. Mesela vakıf kuruyor.
Hımm.
Şimdi bu çok önemli bir şey. Yani siz iyi bir Hristiyansınız. Mesela 1000 yılında iyi bir Hristiyansınız. Öleceksiniz. Kilisenin sizin günahlarınızı bağışlama yetkisi var. Ama kilise diyor ki mesela ya siz ölüm döşeğinde ne yapacaksınız? Ne düşünebilirsiniz yani? Tabii ki günahlarınızın bağışlanmasını isteyeceksiniz.
Tabii.
Kilise size diyor ki evet diyor tabii ki günahlarını bağışlarız. Ama biz de diyor işte bir takım ihtiyaçlarımız var. Bakın bağış yaparsanız. İnanır mısınız? Orta Çağ'da belirli dönemlerde kilisenin, biz şunu net olarak biliyoruz. Kilise Avrupa topraklarının 1/3'üne sahipti. Tapulu olarak kilisenin malıydı. Ve papalar imparatorlara taç giydiriyorlardı. Yani papa taç giydiriyorsa imparator olabiliyorsunuz.
O!
Yani düşünebiliyor musunuz ne kadar geniş bir dünyevi yetki?
Evet.
Şimdi tabii ki aslında burada haksızlık etmek istemiyorum. Evet, geç antik çağda da, orta çağda da bilimsel anlamda batıda ortaya çıkan bazı gelişmelere evet kilisenin biz desteğini görüyoruz. Mesela tabii ki.
Ama işlerine gelene. Hımm.
Mesela historiografi. Ya biz bugün çok kıymetli mesela antik çağdan, geç antik çağdan, orta çağdan bugüne kadar intikal etmiş çok kıymetli manuskriptlere, el yazmalarına sahibiz. Ve bunları kaleme alanlar Hristiyan ruhbanlardır. Yani tarih metinleri mesela yazmışlar. Mesela diyelim ki felsefeyle, teolojiyle ilgilenmişler. Onunla ilgili metinler yazmışlar.
Hımm.
Yani aslında bilim kilisenin tekelinde olmuş. Kilisenin ve piskoposların tekelinde olmuş. Ama belirli noktalarda da bunu hem bilimsel anlamda edindikleri birikimi hem de ruhaniyetten, ruhbanlıktan da devşirdikleri dünyevi yetkileri birçok noktada insanlığın aleyhine kullanmışlar.
Hımm.
Aslında bakın Batı'da Bizim adına hani Rönesans dediğimiz, reform dediğimiz değil mi?
Evet.
Sonra işte aydınlanma dediğimiz, bakın birçok süreç var.
Aynen.
Bu süreçleri aslında buradan bakarak okumak lazım.
Doğru söylüyorsunuz.
Buradan bakarak okuduğumuzda aslında Avrupa'da neyin değiştiğini de az çok şey yapacağız. Şimdi burada belki şunun da altını çizmek lazım. Yani biraz metot meselesi. Hani bilim aslında şu değil yani. Sosyal bilimler özellikle şu değil. Ya bunun adı kağıttır. Hayır, bu değil. Bu kağıdı nasıl tanımlayacağımızı öğrenmektir. Bakın sosyal bilimlerde 2 kere 2 4 etmez. Bazen 5 eder, bazen 15 eder.
Hımm.
Çünkü her toplumun kültürü farklıdır. Her coğrafyanın kendine göre değerleri vardır. Bugün burada doğru olan bir şey mesela Bulgaristan'da yanlıştır.
Tabii.
Benim mesela rahmetli babaannem anlatırdı. Bulgaristan göçmeni. Oğlum derdi, Bulgaristan'da işte çocuk geliyor. Babasının yanından kızı alıyor. Kız arkadaşı gidiyorlar, eğleniyorlar. Sonra getirip babasına teslim ediyor kızı. Bize diyordu ters böyle şeyler. Babaannem Müslüman, Bulgaristan'da yaşıyor.
Evet, evet.
Düşünün. Şimdi ne diyeceksiniz? Yani bu orası için doğru bir şey, burası için yanlış olabilir veya onun için doğru olabilir. Sosyal bilimlerde 2 kere 2 4 etmiyor.
Doğru.
Önemli olan şey şu kağıdı nasıl tanımlayacağımıza dair metodu, yöntemi öğrenmek.
O zaman her ülke için ya da her doğru için o metodu kullanabilirsiniz.
Bravo. Yani biz hani Batı'da mesela özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Tabii ki bunlar çok geniş kapsamlı konular. Hani işin içerisine girsek burada bitiremeyiz ama en azından şunun altını çizmek lazım.
Tabii ki.
Batı bu aydınlanma dönemiyle birlikte kavramları yeniden tanımlamıştır. İnsan, hayır insan bu değil demiştir. Yeniden tanımlamıştır. Doğa, hayır doğa bu değil, yeniden tanımlamıştır. Şu nedir işte, hayır. Bütün kavramları rasyonel, rasyonelden kastım akılcı bir zeminde. Peki bunun yolu ne? Bilimsel yöntemler ve bilimin bizi getirdiği noktada bilimin verileri ışığında yeniden tanımlamıştır.
Tabii.
Doğu toplumlarının yapamadığı nokta birazcık bu oldu.
Evet.
Dolayısıyla teorik olarak baktığınızda aslında dinler, yani İslam toplumundan ve Batı toplumlarından bu yüzden örnekler getirdim. Tabii ki konu çok kapsamlı ama din teorik olarak bilimle çatışmaz.
Tabii.
Özellikle de İslam dini çatışmamalı.
Aslında çatışmamalı.
Teorik olarak baktığınızda çatışmaz.
Evet, çatışmaz değil de çatışmamalı.
Şöyle, meseleye teorik olarak baktığımızda, yani Kur'an noktayı nazarından baktığımızda, Hazreti Peygamber'in gösterdiği işaret noktayı nazarından baktığımızda, ilk dönem Müslümanlarının uygulamaları noktayı nazarından baktığımızda evet.
Evet. Evet. Evet.
Ama işin doğrusu maalesef din adına konuşanlar tarih boyunca bunu biraz tersine işlettiler ve bu yüzden de bugün biz bilimle din çatışır mı, bir arada olur falan bunları tartışmak ve konuşmak zorunda kalıyoruz.
İşlettiler.